Herkese selamlar. Bugün elimde görmüş olduğunuz Redmi AirDots Pro adlı Bluetooth kulaklığı kutusundan çıkarıp ufak bir şekilde inceliyoruz. Dostlar, kuzenimle gezerken bir telefoncuda bu kulaklığı gördük ve bana biraz hani garip geldi ismi vesaire. Piyasada normalde bulunmayan bir kulaklık. Bunu bir e, Google'a yazdığınız zaman muadili vesaire çıkmıyor. Sadece şöyle Trendyol'dan e, Rostech Xiaomi Redmi AirDots Pro dijital şarj göstergeli diye çıkıyor. Fiyat olarak da yüz altmış dokuz T L, biz yüz elli T L'ye aldık. Kutu şekli olarak AirDots'a benziyor ancak Pro falan diyor, işte şarj göstergesi var, dokunmatik. Ürün orijinal mi, olayı ne, bunlara bir bakacağız. Kutunun genel dili zaten Çince olduğu için kutu hakkında çok fazla detay veremeyeceğim. Ancak kulaklıkların içinde kırk miliamper batarya ve kutumuzun içinde, yani şarj kutumuzun içinde üç yüz miliamper batarya olduğunu burada görebiliyoruz. Ve iki bin on sekiz üretimi olduğunu söylüyor. Ee, onun dışında Bluetooth beş nokta sıfırda bir Bluetooth versiyonu bulunuyor. Beraber bir bakalım, kutusundan çıkaralım. Ya biliyorsunuz bu AirDots'ların falan çok fazla internette çakması dönüyor. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Şöyle şuradan bir poşet gördüm. İlk ona bir bakalım. dört tane kulak pabucu çıkıyor da ya normalde benim bildiğim bu kadar büyük bir poşete koymazlar. Yani çok büyük bir poşete koymuşlar. Her neyse bakalım, devam edelim. Başka bir şey yok. Tekrar eski yerine sıkıştırıyorum. Kablomuz burada Type-C. Demek ki kutumuz Type-C olarak şarj oluyor. Başka ne çıkıyor? Bir tane de kullanma kılavuzu tarzında bir şey çıkıyor. Burada Türkçe olması dikkatimi çekti. Kullanma süresi dört saat olarak burada belirtilmiş. Şarj olurken mavi ışık yanıp sönüyor. Burada çok yanlış çevirmişler. Sönüyor, mavi ışık falan. Yani çeviriyi güzel yapamamışlar. Bu yüzden okumak biraz saçma. Çünkü bir şey anlat-, anlayamıyorsunuz. Şimdi kulaklığı alalım. Şimdi kulaklık kutu olarak normal AirDots'un kutusuna benziyor. Sadece biraz daha böyle hat, hatları hani keskin olarak yapılmış, kapak yapısı falan. E, Type-C şarj girişi bulunuyor. Onu da bir net derse göstereceğim. Type-C. Cuk diye de oturuyor, bir sıkıntı yok. Burada bir led tarzında bir şey bulunuyor. Muhtemelen bu şarj durumunu gösteriyor. Yani şarj olup olmadığını. Altına baktığımız zaman Redmi AirDots Pro yazıyor. Çeşitli bilgiler yer alıyor. Üst kısımda bir Mi logosu. Kapak sesi ve kalitesi fena değil, gayet güzel tok bir sesi var. Şimdi kulaklıkların kutu içerisindeki görünüşü bu şekilde. Kulaklıklar piyano black, yani kutu mat siyah ama kulaklıklar piyano black. Öyle bir teması bulunuyor. Şunları bir çıkaralım. Şimdi benim takıldığım nokta şu. Bakın burada bir dijital ekran gözüküyor. Yani kutu farklı deseniz yok, kutu da aynı. Çünkü hani şekil olarak bile aynı. Bakın şekil olarak bile aynı ama bunda herhangi bir dijital gösterge biz göremedik. Bunun satıldığı, yani internet fotoğraflarına baktığımız zaman da burada bir gösterge var. Ama bunda ben herhangi bir gösterge göremedim. Bu olay nasıl oluyor? Buna bir şey söyleyemeyeceğim. Eğer bilginiz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hani açmak için falan bir tuş olsa diyeceğim de tuş da yok. Sadece arkada bir şarj girişi var. Bir de bildirim ledi var.
Başka da bir şey yok yani. Onu birazdan geleceğim. Şimdi dostlarım kulaklıklar e, dokunmatik kulaklıklar. Bluetooth beş nokta sıfır e, bir Bluetooth versiyonu taşıyorlar. Large yazıyor mesela. Buradan da şarj alıyor. Boyutları bu şekilde. Kulaklık duruşundan birazdan bahsedeceğim zaten. İlk olarak dikkatimi çeken hafiflik oldu. Çok hafifler. Hani herhangi bir ağırlığı bulunmuyor. Şöyle netlerse tekrardan göstereceğim. Bir adet görmüş olduğunuz gibi bildirimle de bulunuyor. Bunda da var. Hani eşleşip eşleşmediğini anlamak için. Mikrofon arıyorum da gözüme bir mikrofon. Heh, mikrofonları da şurada yer alıyor. Alt kısımlarında. Onun dışında tasarım olarak bu şekilde. Yani renk detayları parlak. Bu yüzden biraz çizikleri ve e, işte parmak izlerini belirte, belirginleştirebiliyorlar. Şimdi bir telefonumuza bağlayalım. Ses kalitesini size dinleteyim. Biraz da kendim dinleyeyim. Ona göre bir yorum yapayım. Ben bu kulaklıkla iki tane müzik dinledim. Hatta şu an açıkta, e, telifsiz olarak tabii ki. E, şöyle söyleyeyim. Arka planda bir cızırtı yapmıyor. Biliyorsunuz normalde Bluetooth kulaklıklarda bir şey dinlemeyince, yani işte kulaklık boşta olunca bir cızırtı hali oluyor. Onu fark ettim, o olmuyor. Yani bu kulaklıkta o durumu görmedim. Bu bir avantaj. Onun dışında şöyle netlerse. E, ses kalitesi, yani tizi, bası vesaire ideal. Hani herhangi bir sıkıntı yok. O konuda da memnun kaldım. E, zaten birazdan size dinleteceğim. Kendi yorumlarınızı aşağıya yapabilirsiniz. Kö-, güzel mi kötü mü diye. Mikrofondan da zaten birazdan bahsedeceğim. İsterseniz ses testine başlayalım. Dostlar internetten kaynaklı bir sıkıntı olduğu için size ikinci e, müzik dinletemedik. Yani şu an internet herhangi bir şarkı açmıyor. Telifsiz şarkı da açmamız gerekiyor ki telif yemeyelim. O yüzden e, gösteremedim. O zaman ayrı bir ses testi videosu yapmayı düşünüyorum şimdilik. Mikrofon kalitesinden bahsetmek istiyorum. Normalde bu tür ufak kulaklıklarda mikrofon ağzınıza uzak olduğu için genelde hani dışarıdaki sesi ağzınızdaki, yani ağzınızdan çıkan sesi oranla daha fazla alıyor. İşte bunda şey oldu, kuzenimle beraber konuştuk. Herhangi bir şekilde işte dışarıdaki sesi alma veya sesi uzaktan verme, kalitesiz verme gibi durum olmadı. Normal telefonla konuşuyormuş gibi sesini net bir şekilde alabildim. Bu yüzden hani e, ses performansından ziyade mikrofon performansını da zaten beğendim. Hani bunu alıp e, telefon görüşmesi yapmayı düşünüyorsanız işinizi görecektir. Ses performansı benim şahsen hoşuma gitti. Mikrofon performansı daha doğrusu. Bu konuda da alınabilecek bir kulaklık. Hani özellikleri dokunmatik olması vesaire güzel. Şimdi dokunmatik meselesinden de bahsedeyim. İşte müzik oynatabiliyorsunuz, aramaya cevap verebiliyorsunuz, aramayı reddedebiliyorsunuz. Bu komutlar çift tıklamayla, tek tıklamayla, basılı tutmayla falan oluyor. O size kalmış. Onu zamanla kendiniz çözersiniz. Kulaklığımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hani biraz da bilgilendirme amaçlı çekmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.